Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepinizin ve hepimizin üzerine olsun efendim. Kıymetli kardeşlerim, evlerinize Ordu İl Müftülüğü olarak bu şekilde misafir olmaya çalışıyoruz. Eksiğimizle, kusurumuzla, heyecanımızla, çünkü bizler de ilk defa böyle bir şey yapıyoruz. Lütfen bizleri mazur görün. Lütfen sadece Ramazan'ı sizlerle birlikte geçirmek istediğimiz için, Ramazan sevincinize ortak olmak istediğimiz için böyle bir yola başvurduğumuzu lütfen göz önünde bulundurun ve hepinizin aşları tatlı, iftarları bereketli, sahurları şenlikli olsun diyoruz. Bugün sadaka kavramı üzerinde duracağız. Çünkü bizler biliyoruz ki sadaka kavramı her daim hayatımızın içinde olan, günlük hayatımızda devamlı dilimize pelesenk olmuş bir kelime. Ve sadaka kavramı böylesine günlük hayatımızda yer almasına rağmen baktığımız zaman e, birçok iyiliği içinde barındıran, birçok güzelliği içinde barındıran da bir kavram. Ayrıca sadaka kavramına baktığımız zaman zekatın da bir sadaka, yani vermekle alakalı, doğrulukla ve sadakatle alakalı bir kavram olduğunu düşünürsek, zekatın da içinde bulunduğunu varsayarsak, farzdan, vacipten ve e, müstehaptan, sünnetten, bütün ibadetleri içine alan, ibadet hükümlerini içine alan bir yelpazenin içinde bizler sadakayı görüyoruz. Çünkü zekat vermenin sadaka olduğundan bahsedersek, az önce söylediğimiz gibi, aynı zamanda tatlı dilin ve güler yüzünde bir sadaka olduğunu göz önüne alırsak, sadakanın ne kadar geniş bir alanı olduğu ve aslında insanların sadece cebiyle, sadece malıyla, sadece parasıyla değil, her şeyiyle, başta gönlüyle, gönlünden gelerek sadaka verebileceğini, onun için de bir güler yüzün, bir yoldan taşı çekmenin, bir eza cefa verecek unsurun kaldırılmasının da sadaka sevabı yerine geçeceğini düşünürsek, sadaka gerçekten hem hayatımızın içinde hem de her şeyiyle mümine iyilik yolunda kolaylaştırıcı basamaklardan sayalım. Efendim, sadaka kavramı doğruluk, biliyoruz ki bizler Sıdk bu kökenden geliyor, sadakadan geliyor. Doğruluk kavramı, doğru söz söylemek, doğrulamak anlamlarına gelen e, sadaka kökeninden geliyor, sıdık kökeninden. Hatta hiç unutmayalım, Ebu Bekir Sıddık kavramı nereden gelirdi bir hatırlayalım. Nereden gelirdi? Peygamber Efendimizin has arkadaşı, can yoldaşı, can arkadaşından gelirdi ve doğru, doğru sözlü olan, her şeyle doğru olan anlamına gelirdi. Müslüman kimsenin, Müslümanın Allah'ın emrine uymada gösterdiği doğruluğu, sadakati ifade eden bir kavramdır. Allah'ın hakkı olarak ayırdığı vergidir. Bakın bu cümle aslında bizim için çok ışık tutuyor. Allah'ın hakkı olarak verdiği bir vergidir sadaka. Çünkü şöyle bakacak olursak, yılı, ayı geldiği zaman arabamızın, evimizin veyahut tarlamızın, arsamızın, yani üzerimizdeki olan herhangi bir varlığın, tapuda görülen bir varlığın, kayıt altında olan bir mal varlığının vergisini bizler yılı geldiği zaman hemen yaptırırız. Günü geldiği zaman ise cezaya düşmemek için acele ederiz. Doğru olan da budur efendim, doğru mu? Ama şurası var ki Allah'ın hakkı olarak ayırdığı vergidir derken de bizlerin görünmeyen, yani görünüp de belki üzerimizde tapu kaydı olmadığı halde kaşımızın, gözümüzün, aldığımız nefesin, tuttuğumuz elimizin, hamdolsun evimize vardığımız zaman ailemizin, yere bastığı zaman ayağımızın, efendim gördüğü zaman gözümüzün, güldüğü zaman yüzümüzün, her şeyimizin aslında bize ne kadar çok büyük nimet olarak bahşedildiğini bir uzvumuzun veya bir yerimizin, bir uzvumuzun yokluğunda veya bir yerimizin, bir organımızın ağrıdığında farkına varıyoruz. Oysa ki Müslüman kişi için, mümin kişi için her anı ibrete, her anı tefekküre vesiledir. Onun için de sadaka bizim bu saydığımız binlerce, hesapsız hatta söyleyemeyeceğimiz kadar çok olan lütufların, nimetleri de bir şükrüdür efendim. Onun için de sadaka Nafilesiyle, vacibiyle, farzıyla ve sünnetiyle olmak üzere birçok ibadeti de içinde barındırır. Efendim, Peygamber Efendimizin hadisi şerifini hatırlayalım. Özellikle de moralimizin ara ara bozulduğu, darlığa düştüğümüz, hatta minik minik depresyonlara bile düşebilme ihtimali olduğu şu üzücü günlerde güneşin doğduğu her yeni günde kişiye her bir mafsalı için bir sadaka vermesi gerekir. İki kişi arasında adalet yapman bir sadakadır. Kişiye hayvanını yüklerken yardım etmen bir sadakadır. Güzel söz sadakadır. Namaza gitmek için attığın her adım sadakadır. Yoldan rahatsız edici bir şeyi kaldırıp atman sadakadır. Kardeşine karşı tebessümün bir sadakadır. Emri bil marufun ve nehy anil münkerin sadakadır. Yolunu kaybeden kimseye yolu gösterivermen, yolunu gösterivermen sadakadır. Gözü sakat kimse için görüvermen sadakadır. Yoldan taş, diken, kemik gibi şeyleri kaldırıp atman, çünkü kardeşine eza cefa vermesin diye kaldırıp atman sadakadır. Kovandan kardeşinin kovasına su boşaltman sadakadır buyuruyor Peygamber Efendimiz. Onun için de bu hadisi şerifi direkt size ilettiğimiz bu mesajda, bu vaazda direkt ilk olarak bunu aldık. Çünkü sadaka çok geniş bir kavram. İçine sadece bizler bu günümüz şartlarında hep somut şeyleri ve özellikle de fiyata bağlı, sayıya bağlı, paraya bağlı şeyleri biraz daha önemsediğimiz için, ki hayat şartları gereğidir, normaldir, buna bir sözümüz yok. Ama öncelikle bir tatlı dilin, bir güler yüzün, bir gönlün, tatlı bir gönlün ise sadaka olabileceğini göz ardına almaya başladık. Onun için de öncelikle bu hadisi şerifi iletmemizdeki e, şart budur efendim. Yine sadaka farklı farklı şeylere ayrılır, kısımlara ayrılır. Sadakayı fıtır hemen, çünkü diğer videolarımızda da yine kıymetli hocalarım sizlere seslenecekler. Sadakayı fıtır E, fıtır sadakası, iftar ettiren sadaka, iftar edilen sadaka anlamlarına da gelir. Aynı zamanda fıtrata uygun sadaka anlamına da gelir. Özellikle Ramazan ayında şu güzel günlerde, şu güzel aylarda bizlerin daha çok dilinde yer alan sadaka fıtır sadakasıdır. Fıtrata uygun sadakadan maksat şudur: yaratılışımıza bir şükür, yaratılışımızın e, her zerresine bir e, hamd niteliği taşır. Ve bizler e, bir Ramazan'dan diğerine kavuştuğumuz zaman aslında bayram sabahı olarak e, hükmedilir ama bizler Ramazan ayına kavuştuğumuz zaman bayram sabahında gidişlerimiz, gelişlerimiz, telaşemiz olur. Olur da unutuveririz. Olur da göz ardına alırız diye Ramazan'dan Ramazan'a kavuştuğumuz zaman başta şükür niyeti ile bizler sadakayı fıtır veririz. Hemen unutmadan söyleyelim ki bu yıl Diyanet İşleri Başkanlığımızca belirlenen sadakayı fıtır miktarı yirmi yedi liradır. yirmi yedi lira en az seviyedir efendim. Unutmayalım. Bizler e, ne ile doyuyorsak gün boyunca hayat standardımıza uygun olanını vermeye çalışalım inşallah. Özellikle de bu zor günlerimizde ve bazı ailelerin evinde biraz daha darlık olduğunu düşünürsek bizlerin sadaka-i fıtırlarına daha çok ihtiyaç duyulduğunu düşünürsek e, bu Ramazan'ı biraz daha sadakalarımız yönünden yoğun yaşamanın daha tatlı, daha güzel olduğunu e, göz önüne almak gerekiyor. Efendim, fakirin bir günlük yiyeceği dedik. Bizler e, bir günlük ne ile doyuyoruz? Bir düşünelim. Çünkü her kişi kendi başının sadakayı fıtrını düşüneceği için, tabii ailecek de verebileceğimiz için bizler bir gün içerisinde yeri geliyor, hanımefendi olarak söylüyorum bunları efendim. Yeri geliyor kurabiye yapıyoruz. Kurabiye yetmiyor, tatlı yapıyoruz. Tatlı yetmiyor, zeytinyağlı yapıyoruz. Zeytinyağlı yetmiyor, etli yapıyoruz efendim. Onun için de bu anlamda sadaka verirken olmayanı ve bulamayanı da düşünerek sadece asgariyi değil, azamisini de, gücümüzü de bakarak, göz önüne alarak vermenin daha güzel olacağını düşünüyoruz efendim. Yine ayrıca zekat gibi sadaka da e, özellikle aile fertlerinin toplu sadakayı fıtırları da bir sadakayı fıtırdan az olmamak kaydıyla farklı kişilere de verilebilir. Toplu verilebileceği gibi farklı farklı kişilere de verilir. Ama unutmayalım, en az bir doyumluk olmak e, kaydıyla. Yine efendim fidye dediğimiz e, Ramazan ayında oruç tutamayanlar, ama nasıl tutamayanlar? Kronik rahatsızlığı olup geçmeyecek olan, yani bir dahaki seneki Ramazan'da geçecek veya üç ay sonra bu hastalık tedavi olacak, geçecek diyen kardeşlerimizin fidye vermesine gerek yok. Ama bu hastalık benimle geldi, benimle gidecek. Kronik rahatsızlıkları olan kardeşlerimiz de bu hastalıklarını daha çok zorlamamak, daha çok hastalıklarını riske atmamak için fidye verebilirler. Yine bu da e, fidye miktarı da e, Diyanet İşleri Başkanlığımızın belirlediği bir sadakayı fıtır miktarıdır. En az yirmi yedi liradır efendim. Kıymetli kardeşlerim, unutmayalım ki Tevbe suresi altmışıncı ayette sadakalar, zekatlar Allah'tan bir farz olarak ancak fakirler, düşkünler, zekat toplayan memurlar, kalpleri İslam'a ısındırılacak olanlara, özgürlüğe kavuşturulacak köleler, borçlular, Allah yolunda cihat edenler ve yolda kalmış yolcular içindir. Allah hakkıyla bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir buyurmuştur. Unutmayalım efendim. Ramazan ayının başladığı bu günlerde evinde çorbası kaynamayan, evinde sıcak suyu, çayı, şekeri olmayanları da görelim, gözetelim inşallah. Unutmayın, hepimiz bizler mümin kardeşiz. Mümin kardeşler birbirine kardeş oldukça güzel olur, pekişir, dostluğumuz ilerler. Ramazan ayımızı daha güzel, daha huzurlu, daha mutlu ve daha sağlıklı geçirmek için de insanlar bu tür güzelliklere ve yardımlaşmaya ihtiyaç duyarlar. Efendim, hayırlı Ramazanlarınız olsun. Hayırla, sadaka ile, mutlulukla, gönülleri mutlu ederek geçirdiğimiz, kardeşlerimizi sevindirdiğimiz bir Ramazan olması duasıyla Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.